Son Gülüş. Bir zamanlar, küçük bir sahil kasabasında her yaz düzenlenen bir festival vardı. Festivalin en büyük atraksiyonu ise Mutlu Hugo adlı bir palyaçoydu. Hugo, renkli kostümü, kocaman kırmızı burnu ve herkesi kahkahalara boğan şakalarıyla kasaba halkının sevgilisi olmuştu. Ancak herkesin bilmediği bir sır vardı. Hugo, aslında gerçek bir palyaço değildi. Hugo, kasabanın dışındaki ormanda yaşayan bir varlıktı. İnsanların neşesini ve kahkahalarını emerek besleniyordu. Her yaz, festivalde ortaya çıkıyor ve insanların mutluluğunu içine çekiyordu. Ancak bu mutluluk bir bedel karşılığındaydı. Hugo, her festivalin sonunda bir çocuğu alıp götürüyordu. Kasaba halkı, bu kayboluşları ormanın tehlikeleri olarak görüyor ve sorgulamıyordu. Yıllar geçti ve kasabaya yeni bir aile taşındı. Anne, baba ve 12 yaşındaki kızları Sophie. Sophie, palyaçolara bayılıyordu ve festivali sabırsızlıkla bekliyordu. Ancak kasabanın yaşlıları Sophie'ye Hugo'dan uzak durmasını tembihledi. "O palyaço, göründüğü gibi değil," diye uyarıyorlardı. Sophie ise bu uyarıları önemsemiyor. Büyükler her zaman abartıyor diye düşünüyordu. Festival günü geldiğinde Sophie, arkadaşlarıyla birlikte Hugo'nun gösterisini izlemek için ön sıraya oturdu. Hugo, sahneye çıktı ve her zamanki gibi neşeli şakalar yapmaya başladı. Sophie, kahkahalara boğuldu. Ancak bir an için Hugo'nun gözlerine baktığında orada bir şeylerin yanlış olduğunu hissetti. Gözlerinde bir karanlık vardı. Adeta bir boşluk. O gece Sophie rüyasında Hugo'yu gördü. Rüyasında Hugo ona ormanda bir sirk çadırı olduğunu ve orada onu beklediğini söyledi. Sophie, ertesi sabah uyandığında kendini ormanda buldu. Etrafı renkli balonlar ve palyaço figürleriyle doluydu. Hugo onu bekliyordu. Sophie, 12 yaşının verdiği cesaretle Hugo'ya meydan okudu. "Beni buraya getirdin ama ben senin oyununu oynamayacağım." Hugo, Sophie'nin cesaretine şaşırdı ama gülümsemesi hala tehditkardı. "Sophie, burada kalırsan sonsuza kadar gülebilirsin. Ama bir bedeli var. Senin gülüşün." Sophie, korkusunu yenmeye çalıştı. "Hayır. Benim gülüşümü alamazsın." Hugo'nun gücü, insanların korkularından besleniyordu. Sophie, bunu fark etti ve korkmamaya karar verdi. "Sen sadece bir palyaçosun, Hugo. Gerçek değilsin." Hugo, Sophie'nin sözleri karşısında zayıfladı. Bedeni yavaşça erimeye başladı. Bu imkansız, diye fısıldadı. Sophie, son bir hamle yaptı. "Seni reddediyorum, Hugo. Senin gücün yok." Hugo, son bir çığlık attı ve tamamen yok oldu. Orman, bir anda sessizliğe büründü. Sophie, çadırın içindeki diğer çocukları serbest bıraktı ve hep birlikte kasabaya geri döndüler. Kasabaya vardıklarında herkes onları karşılamak için dışarı çıkmıştı. Sophie'nin annesi, onu görünce gözyaşlarına boğuldu. "Sophie, neredeydin? Çok korktuk."
Sophie, annesine sarıldı ve başından geçenleri anlattı. "Hugo bizi ormana götürdü. Ama artık o yok. Onu durdurduk." Kasaba halkı, Sophie'nin cesaretine hayran kalmıştı. Yaşlılar, bir araya gelip Hugo'nun lanetinin sona erdiğini konuştular. Artık kasabada bir daha palyaço gösterisi düzenlenmeyecekti. O geceden sonra Sophie ve diğer çocuklar kasabada normal hayatlarına döndüler. Ancak hiçbiri o geceyi unutmadı. Sophie, büyüdüğünde ormandaki sirk çadırını bulup yıkmaya karar verdi. Çadırın enkazı arasında Hugo'nun maskesini buldu. Maskeyi eline aldığında Hugo'nun sesini duydu. "Gülüşün asla senin olmayacak, Sophie." Sophie, maskeyi yere attı ve üzerine bastı. "Benim gülüşüm benim," dedi. "Ve sen onu asla alamayacaksın." Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz.